Bükreş'ten herkese iyi akşamlar. Bugün 11 Mayıs 2022 günlerden çarşamba. Herkese tekrar iyi bir akşamlar dileyerek programımıza başlıyoruz. Efendim bugünkü konumuz başlıkta da belli olacağı üzere marka savaşları. Tabii dünyada satma işi, yani ürün satma işi kolektif bir savaş. Bu kolektif savaşın unsurlarına baktığımız zaman ne geliyor? Başta devletin satmak için, ürün satmak için, üreticinin ihracat yapabilmesi için bir zemin oluşturması, altyapı hazırlaması. Devletin görevi bu. Bunu her ülke yapıyor. İkincisi işte bizzatihi iş adamının, daha doğrusu üreticinin kendisi. Üçüncüsü işte bunun sivil toplum örgütleri ayağı, basın ayağı, medya ayağı. Yani bu dört ya da başka bir şey daha eklemek mümkün. Bu beş unsuru bir araya getirerek, koordine ederek kolektif bir şey yapmazsanız, çalışma yapmazsanız ne yapıyorsunuz? Sonuç istenilen, arzu edilen seviyede olmayabiliyor. Yani şöyle anlatayım, birkaç anekdotla konumuzu şey yapacağız, zenginleştireceğiz. Şimdi efendim tabii işte Romanya'da, Romanya ekonomisinin %70'i yabancılar hakim. Romanya ekonomisinin %70'ine yabancı şirketler hakim. Ha, bunların içinde bizim payımız nedir falan, o bu programın konusu değil. Her yıl Kasım ayı son haftasında yaptığımız başarılı Türk firmaları çalışmasında bunların ayrıntılarını her yıl özetleyerek şey yaparak aktarıyoruz. Şimdi ben şahit olduğum 17 yıldır, yani Cuma günü akşam 17. yıl kutlama etkinliğimiz var. Burada öne çıkan, bu etkinliğin öne çıkan unsurlarından birisi şüphesiz hoşça bir akşam geçirmek, müzikli, yemekli bir gece. Ama bu gecenin önünde de öne çıkartmak istediğimiz konu marka olayı, marka şeyi, çalışmaları. Bununla ilgili işte hazırladığımız videolar var. Yani YouTube kanalında, bu kanalımıza yüklenecek, haber sitemizde duyurusu yapılacak. Bunun yanı sıra işte sunum yapacak değerli arkadaşlarımızın şeyleri var. Türkiye'de gelen konuklarımızın katkısı olacak. Romanya'da yine bu konuda değerli arkadaşlarımızın katkısı olacak, şey yapacak. Ama buraya gelmeden önce ben size şöyle işte birkaç anekdot aktarmak istiyorum. Yani ya da 2008 yılında bir iş adamımız işte Bükreş'te bir yer almaya karar verir ya da işte bir şey yapmaya karar verir. Anlaşırlar, pazarlık edilir, anlaşılır. Karşı taraf der ki, karşı taraf İtalyan. İtalyan. Tabii İtalyan gazeteleri 2013, yanıltmış olmayayım, 2013 yılında İtalyan gazetelerinin yazdıklarına göre Romanya'da o zaman 35 bin firmaları vardı ve Romanya'daki şeyin gayri safi milli hasılasının %13'ünün İtalyan şirketler tarafından şey yapıldığını, oluşturulduğunu yazmışlardı 2013 yılında. Şimdi arada 9 yıl geçti, ne değişti ne değişmedi bilmiyorum. Tekrar bakmadım daha doğrusu. Neyse, Türk iş adamı ile İtalyan iş adamı anlaşır. Mutabık kalır, der ki işte ne zaman imzalayalım bu satış işlemini. İtalyan iş adamı der ki benim sözüm söz. Ben sizinle anlaştım. Ama der benim bir ortağım var. Benim bir ortağım var. Ortağımın onayını almam lazım. Yani alırım. Orada da sıkıntı yok. Ama fiilen almam lazım. Bizimki sorar Türk iş adamı ya işte ne zaman olur bu iş falan, 15 gün sonra. Ya bu sefer Türk iş adamı der ki ya yani ortağın imzasını almak için 15 gün mü bekleyeceğim? Bu derece önemli olan ortağın kim diye sorar. Ortağın kim diye sorunca İtalyan'ın verdiği cevap ortağım devlettir. Ortağım devlet. Ondan sonra tabii bu ülkedeki pazarın %13'ü onların. Bu işin şey kısmı. Birinci kısmı. Ha, biz öteden beri biliyoruz ki yani <coughs> mesela işte geçmişte bazı Amerikan şirketleri vardı. Amerikan vardı değil, halen de varlar da yanlış ifade etmeyelim. Bazı Amerikan şirketlerinin genel müdürleri Türktü. Dönem dönem böyle şeyler oldu. Türk Genel Müdürü işte o dönemler Amerikan Büyükelçisi işte görüşüyor, ziyaret ediyor veya işte iş genel müdür büyükelçi ziyaret ediyor. Orasını çok bilmiyorum ama yani bizzat bir genel müdür arkadaşımızın ağzında duymuştum. Büyükelçi telefon numarasını veriyor. Beni diyor 24 saat arayabilirsiniz. Ha, bunu şey anlamda söylemiyorum. Bizim büyükelçilerimiz de bütün samimiyetimle söylüyorum. 17 yıldır bu ülkede gazetecilik yapıyorum. Bütün büyükelçilerimiz Türk iş dünyasının hep yanında oldu. Türk iş dünyasının işini kolaylaştırmak için diplomat olarak Türkiye'yi temsil eden diplomat olarak ellerinde ne gelmişlerse samimi olarak yaptıklarına, yapmaya da devam edeceklerine ben canlı şahidiyim. Yani bunu şey anlamda söylemedim. Yani satma işinin bir kolektif savaş haline geldiğini anlatmak için söylüyorum. Geçelim bir başka anekdota. Yani bu daha işte yakın zamanda bir şey. Şimdi tabii Türkiye'nin buraya bir yoğun olarak ulaşım, şehir içi toplu taşım araçları satışı oldu. Bu tabii şimdi işte niye savaş diyoruz? Ekonomik savaş, marka savaşı diyoruz. Yani hakikaten bir savaş. Yani silahlı, toplu, tüfekli bir savaş değil ama medyasıyla, diplomasisiyle, başka unsurlarıyla satma işi kolektif bir savaş. Bunu kabul etmemiz lazım. Şimdi tabii Türkiye'de gelen otobüslerin peşine neredeyse işte 400 otobüs alındı. 100'ü hemen teslim edildi. İşte geriye kalanı belli bir süre sonra teslim edilecek falan. Her otobüsün peşine neredeyse birer muhabir taktılar. Yok Türk otobüsü şöyle yaptı, Türk otobüsü böyle yaptı. Adı Türk otobüsü. Öyle yaptı, böyle yaptı. Yani siz Mercedes aldığınız zaman, şey yaptığınız zaman, yani zaman zaman işte lüks bir araç aldığınız zaman sizin kullanım hatanızdan dolayı elektronik aksaklıklar olmuyor mu? Veya bunlar anında giderilmiyor mu? Yani giderilme süreci teknik ekibe ulaşıncaya kadar o da zaten gerekli teknik destek veriliyor. Böyle bir dönemde işte Bükreş Belediyesi'nin açtığı tramvay ihalesi açtılar bu sefer. Şimdi tabii tramvay ihalesi açıldı. Aynı kampanya devam ediyor. Başladı. İşte otobüsleri böyle olan Türklerin tramvayı nasıl olur Allah bilir falan filan. Şimdi o sıra baktım ihaleye katılan firmamızı yani şahsen tanımıyorum. Halen de şahsen şey yapmadım, tanışmadım. Bu firmamız bir araştırdım. Polonya'nın bir şehrine 12 tane tramvay satmış. Bakın. 12 tane tramvay satmış. 12 tramvay o şehrin belediye başkanı bir basın toplantısı düzenliyor. O şehrin belediye başkanı bir basın toplantısı düzenliyor. Bu tramvayla ilgili övgü yağdırıyor. Tramvayla ilgili övgü yağdırıyor. Memnuniyetini ifade ediyor. Yani para verseniz adam öyle konuşturamazsınız. Yani öyle reklam yaptıramazsınız. Böyle pozitif anlamda, olumlu anlamda gayet çok güzel bir şey oluyor. Konuşma oluyor. Şimdi daha ihaleye safhasındayken şey başladı. Yani her otobüsün peşine birer muhabir takılma aşamasına gelmişken size 100 tane tramvayı kolay sattırırlar mı? Ya da sattırırlar mı?
O zaman ben işte satmasını bilmiyoruz diye başlıklı bir şey yazdım. Yazı yazdım. Ve bizimkilerine de dönerek, yani bizimkilerine dedim ki bizim Türk iş adamına, tanımıyorum bilmiyorum yani şey yapmıyorum. Ve Allah'ın adamı. Polonya'ya 12 tane tramvay satmış. Belediye başkanı memnun. Basın toplantısı düzenlemiş, basına açıklamış, şey yapmış. Ben de bunu Polonya gazetelerinden bularak çıkartıyorum. Bükreş'te de 100 tane tramvay ihalesi açıldı. Bu ihaleye katılacaksınız. Bu ihaleye katılacaksınız. Ne olur yani <clears throat> Polonya'ya 3-5 gazeteciyi alsan götürsen, Türkiye'den alıp götürseniz, o belediye başkanıyla görüştürseniz, belediye başkanı memnuniyetini izah etse, ifade etse, akabinde aynı şekilde işte buradan birkaç gazeteciyi davet etseniz fabrikanıza, üretim tesislerinize, onları gösterseniz, şey yapsanız ve bu ihaleye girmeden önce böyle bir medya hazırlığı yapılamaz mıydı? En azından ön alınamaz mıydı? Yani bir iş adamımız diyor ki marka ya harcanan para savunmadır diyor. Videosunu yayınlayacağız. İşte yarın bir gün siteye yüklenecek. Marka diyor, markaya harcanan para savunma harcaması gibi. Yani savunma harcaması gibi. Coca-Cola'nın bugün reklama mı ihtiyacı var? Bu, Sayın Genel Müdürümüzün de bu röportaj yaptığımız Genel Müdürümüz de aynen bu ifadeyi kullandı. Yani McDonald's'ın reklama mı ihtiyacı var? Coca-Cola'nın reklama mı ihtiyacı var? Ama reklam hiç eksik değil. Niye? Savunma. Yani markayı unutturmamak, akılda tutmak, diri tutmak, canlı tutmak. Şimdi bütün bunları birleştirdiğimiz zaman başlangıçtaki noktaya dönüyoruz. Nedir bu? Satma işi <clears throat> kolektif bir savaş. Bir de bizim bir başka şeyimiz daha var yani. Bir başka talihsizliğimiz daha var. Yani Türkiye'nin üzerinde hesapları olan ülkeler var. O ülkelerin medyaları var. Devlet tarafından finanse edilen, devlet tarafında <clears throat> Türkiye'ye zarar vermek için görevlendirilmiş şeyler var. Medya kuruluşları var. Hatta senin işte şu bu gerekçeyle işten attığın gazeteciler oraya gitmiş, yuvalanmış. Adamların 40 yıllık hazırlıkları var. Şimdi onlar eline de şey yapıyor, fırsat geçiyor. Tabii fırsat geçince onlar düğmeye basıyor. Bakıyorsunuz bu çıbanın başı nere? Bu haberi ilk kim vermiş? Sonu D ile biten bir internet sitesi karşınıza çıkıyor. Ha ondan sonra orada pıtrak gibi böyle amip gibi çoğalmış. Tüm irili ufaklı medyayı sarmış.
Dolayısıyla yani bu faktörü göz ardı etmemeliyiz. Satma işi gerçekten bir savaş. <coughs> Bu savaş basının desteği olmadan, sivil toplum kuruluşlarının desteği olmadan, devletin desteği olmadan kazanılamaz. Böyle bir şey yok. Dünyada yok. Örneği yok. O zaman bizde bir hareketlilik var. Biz geç öğreniyoruz. İşte yeni yeni öğrendik bu işleri şeyi. Bu tramvay yazısını yazdığımda resmen ben bizim Türk firmasına kızdım. Yani bunu üretiyorsun. Orada senin malını almış bir yabancı ülkenin belediye başkanı var ve sen bunu lanse edemiyorsun, yansıtamıyorsun. Ertesi günü gazete yayınlandıktan sonra bir baktım işte bir hanımefendi aradı, bilmem ne holdingde arıyorum, yönetim kurulu başkanımız görüşecek falan. Ben hemen Allah biliyor ya, hep biz olumsuz haberde kimse iyi yazmışsın teşekkür ederiz diye arayan çok azdır. Negatif unsur arar. Acaba o haberde ne vardı, <laughs> nereyi pas geçtik falan ya da nere Zülfiyare dokundu falan diye beynimde bunları geçirirken işte Sayın Yönetim Kurulu Başkanı bağlandı ve bana teşekkür etti. Hamdi Bey dedi, gerçekten bizi yani yazınız bizi aydınlattı, bizi uyardı, teşekkür etti. <coughs> Neyse <coughs> tabii amacımız hadise şu. Biz 30 yıldır Batı'da, Hamdi Yılmaz 30 yıldır Batı'da gazeteyi yapıyor. Daha önceki programlarda da ifade ettiğim gibi temel amacımız Türkiye'nin daha çok malının satılması. Buna biz nokta ucu kadar katkıda bulunabilir miyiz? Yani şey bu, nasıl yaparsak katkıda bulunuruz. Ama bunu yaparken de yaşayabilelim de. Bu gazete yaşasın. Yani bu şey yaşasın. Hadise o. Yani çok şükür o noktada da şeyde değiliz. Yani ne şeyler çizmeye çalıştılar, şey yaptılar. Oralara girmeyelim. Konumuz şey değil, o değil. Biz Romanya'daki iş adamlarımıza, okurlarımıza minnettarız. Bu gazeteyi öyle veya böyle 17 yıldır buradaki iş adamları ayakta tuttu. Yeterli yetmez. Zaman zaman yeterli, zaman zaman yetersiz falan. Ne olursa olsun ama bu gazete işte kimseden fon almadı, destek görmedi, bilmem ne yapmadı falan. İş adamlarımızın abone destekleriyle, bu etkinliklere sponsorluklarıyla bugüne geldi. Ama işte bu bizim sırtımıza daha ağır bir sorumluluk yüklüyor. Bu sefer bir problemle, bir olumsuzlukla karşılaştığımız zaman işte o sorunun, o problemin çözülmesi için işte bilgimiz dahilinde, Allah'ın verdiği akıl dahilinde, imkanlarımız dahilinde bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Hollanda'dayken bir hayalim vardı. 92'de 93 yılında falan. Orada şey yaygın yani böyle haftalık yayın organları var. Bir bakıyorsunuz yani Şeyde işte 300 bin, 500 bin adet evlere ücretsiz dağılıyor. Kendi kendime derdim ki ya Rabbi, Allah bana böyle imkan verse de yani Türkiye'nin işte turizm ön plandaydı o yıllar 90'lı yılların başlarında şeyinde, yani Türkiye'yi tanıtan böyle 100 bin, 200 bin, 300 bin gazeteyi bassam evlere dağıtsam diye şey yapardım yani. Kendi kendime böyle sessiz düşünürdüm, hayal ederdim. Neyse efendim, şeyimiz konu belli. Özetlerin özeti satma kolektif bir savaştır. Devlet bunun zeminini hazırlar. Bize hareket kabiliyeti verir. İş dünyasına hareket kabiliyeti verir. İşte diplomatlarımız, ticaret ateşelerimiz, dış temsilciliklerimiz bulundukları ülkelerde buna yardımcı olurlar. Ha, bu noktaya geldik. Bunları yapıyoruz. Buralarda bir şey yok, sıkıntı yok. Öbür tarafta işte medyası, SSK'sı falan, STK'sı, sivil toplum kuruluşlarıyla bir hareket halindeyiz. Bu gözüküyor, bu biliniyor. Yani kaç yıldır bizim Romanya ile iki ülke arasındaki ticaret hacminin 10 milyar dolara çıkması hedeflendi. Kaç yıldır? Ya bu hedef 2006-2007'de falan vardı. Ama 15 yıl sonra bu hedefe yaklaştık ve ilk defa bu sene bu şey yapacak, gerçekleşecek. Ha, hemen şimdi ne oldu? Sayın Büyükelçimizin Gazete Balkan'ın işte Cuma günü yapılacak etkinlik dolayısıyla Cuma günü akşam da okurlarıyla buluşacak Gazete Balkan kataloğuna yazdığı yazıda. Şimdi bu hedef önce 15 milyar olarak belirlendi. Bilmem nereye geldiği zaman da 25 milyar dolar ya da euro olarak ortaya yeni hedefler kondu. Ha, bunları, bu hedefleri bugün daha kısa sürelerde gerçekleştirmemiz mümkün. Bunu da bütün samimiyetimle söylemiş olalım. Efendim, bugünlük programımız bu kadar. Programımızı burada noktalarken yarın akşam buluşmak ümidiyle herkese iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.